Evet arkadaşlar, bugün Bed Wars oynuyoruz. Bed Wars, Bed Wars gibi oynamalısınız çünkü Bed Wars Bed Wars'tır. Neyse. Video sessiz olmasın diye boş boş yapmayı bırakıyorum ve Bed Wars'a geçelim. Tabi. Tabi sunucu yüklenirse geçeceğiz. Hayatta kalalım. Evet, bence de. Arkadaşlar. Peki oynayamayabilirim. PvP'm kötü. Bir de şu ortadaki artı işaretiyle yeni oynamaya başladım. Daha bugün başladım yani oynamaya. O yüzden çok şey yapamıyorum. Hadi be. Hı. Öbür reis beni ister mi? Gel, gel reis. Ben sana inanıyorum. Ne yapayım ben? Ben boş mu durayım? Ne yapayım? Bitti. Bir blok alayım gideceğim be. Ben seni çok mu beğeniyorum sanki? Bak ne yapıyor bana, görüyor musunuz? Evet, kavgalı çıktım. Arkadaşlar bu arada söylemedim. Adama söyledim ama. Yani. Adama söylediklerini hak verirsiniz yani. Gelmiş. Git diyor yani. Nereye gideyim? İki tarafta git diyor. Ben bomboş mu durayım? Sonra yatak neden kırılıyor acaba? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, sinirlenmiyorum. Çünkü sinirlenmek sinirlenmenin yarısıdır. Şimdi şöyle. Şöyle. Tabii kaçırırsanız böyle yürürken şey yapmayı istenmeyen kazalar çıkabiliyor. Şöyle istenmeyen kazalar da çıkabiliyor. İstenmeyen kazalar hep çıkıyor. O adam <laughs> O adam yapsın diyecektim. Maşallah dediğim bir gün yaşamıyor. Maşallah dediğim sıfır gün yaşıyor. Şu odunlarla yatağın etrafını çeviriyor. Oo! Çalışıyorlar. Sonunda çalışan takım arkadaşlarına denk gelmek. Size Minecraft'ın en nadir olaylarını söyleyeyim mi?
Pembe koyun bulmak. Bebek pembe koyun bulmak. Bed varsa iyi takım arkadaşı bulmak. İşte bu kadar. Bildiklerim bu kadar. En önemlisi bed varsa iyi takım arkadaşı bulmak. Çok zor. Yani bunu yapacağınızı şöyle kapasaydınız zaten dünya patlayacak diyor. Şöyle bir boşluk bırakacağım. Büyük ihtimal ben de düşerim ama. Adamlar gelirse direkt tak tak blok koyacağım. Adamlar koşarken pat pat düşecekler. Erkekliğin %99'u kaçmaktır. Bunu biliyor muydunuz? Ben de o %99'u sonuna kadar, evet, hem de öyle bir kullandım ki. Adam geliyor, yatağı kıracak. Saldırın. Ya bizim adam mıydı? Biz sarı değiliz. Bizim adammış ya. Evet, Bedwars'ı çok iyi biliyor. Ben Bedwars'a yeni başlamış olabilirim. Olsun. Olsun. Benim de hayallerim var. Bedwars'ı alt tarafı yeni başladım ya. Ne abarttınız? Ben de gidip kaynak toplayayım. O kanadı mı vardı? O kanat almış. Ben neden beklemiyorsam gidip altın bekleyeyim, kendime demir set çekeyim. Savaşsınlar. İnşallah şu an biri yatağı kırmıyordur. Hadi son bir altın. Demir set için. Gayet yünüm var artık. Kullanabiliyor muyum? Hak ettiği şekilde hayır. Ama olsun. Ben düşerim eminim. Bayağı yaklaşmış, ben dedim bu boşta. Ama ben düşeceğimi bildiğim için kendime şöyle bir jest yapayım.
Sürekli elendi mesajı geliyor. Diyorum elendim. Sonra bakıyorum başka takım. Kalp krizi. Ufak çaplı kalp krizleri. Aa, <laughs> hiçbir şey yapmadan var ya el bitti. Hiçbir şey yapmadım. O yüzden tek... Aa, şu bir YouTuber değil miydi ya? Bir sonraki tura gideceğim, ortada savaşmayı deneyeceğim. Bir şeyler deneyeceğim, yapacağım. O Technoblade. Allah rahmet eylesin. Hadi bu sefer cidden kıyafetin hakkını vermeyi deneyeceğim. Gidip kendime adamlar gibi gidip ki ilk kendime kılıç alacağım. Yatağı başkası korusun. Gidip 5 demirim olduğu gibi gidip öbür adamlar gibi gidip şöyle alıyorum kılıcımı. Şöyle alıyorum sonra şöyle alıyorum yani. Bu kadar basit. Kendime yün de alayım. Şu yatağı biri korusun yalnız. İnşallah evet herkes kılıç aldı. Bir akıllı yün almalı. Ben yün alayım şöyle bir tane. Yatağı korumayı düşünen var mı acaba? Bak ben korumasam yatağı koruyacak yok ha. Ben olmasam bir akıllı gelip şöyle yatağa şey yapmayacak. Ben de yapmayacağım şu an. Ben de yapmayacağım. Bakalım ben yapmazsam yapacak olacak mı? Yapan olacak mı? Kardeş bunu siz böyle koymuşsunuz tek tarafta yani. Biz nasıl geçeceğiz geri? Yani bizim de geri gitmemiz gerekiyor ya. Şimdi takımın yerine atsam var ya elimle kırabilir miyim lan şu yünleri? Ama şu an adam var. Evet bir tane daha gelsin gidiyorum. Benim arkadaşım da derin kaynak taşı alayım yatağı çevirelim. Yoksa yapan olmayacak. Niye eğiliyorsun kardeş ya? Ha.
Yani ama böyle önüne blok koymak için şunu da yapabilirsin ya. E tabii böyle koyarken. Wow, gelişme var. Oo, yünle çeviriyorum. Ben şimdi onları derin kaynak taşı yapacağım. Tabii kırmayıp etrafına koyacağım. Yani kıranları gram anlamıyorum. Tabii kırıyor olabilirsiniz yani. Bence yünün etrafına koymak daha mantıklı geliyor. Yani ekstra iki katman olur. Daha kalın oluyor. Yünleri koyup şey koyunca daha az katman oluyor. Evet. Derin kaynak taşı yetmedi. Şu üst. Olsun, üste çıkana kadar da zaman kaybedecekler. Allah'a emanet gidiyor. Nasıl yalan söyleyeyim mantık. Evet, çok iyi mantık. Bir tane daha altın alayım. Tamam, artık demir set alacak kadar altınım var. Demir set alayım. Allah, demir set yerine demir kılıç almaya geldim. Oo, rüzgar topu. Çok seviyorum böyle şeyler ya. Çok güzel. Şu sandığa da tahta kılıcımı bırak. Yok lan. Taş. Bir an ben demir kılıç aldığım gibi düşündüm. Taşı bırakayım da öldüğümde geri gelir alırım diye düşündüm de. Ben daha demir kılıç almadım. Direkt nasıl da demir. Oo, yeşiller ölmüş. Yeşiller gariban. Ölmemişler. Yeşiller no gariban. Yeşiller olmak zengin. Yeşiller olmak beni öldürmek. Yeşillerle ben savaşamamak. Yeşiller beni öldürmek. Yeşiller bizim üstte baskın yapmaya gelmek. Gariban gariban ortada kalmak. Artık gizli.
Help me. Wow, ne yaptılar lan bana? Tekno. Şu elmaslı adamı öldürdü herhalde. Rüzgar saldırısı attı. Bak adayı taret alın bence. Taret işe yarıyor bak. Koyuyorsun, gelen adama sıkıyor. Ek güç. Yani zararı da yok sana. Sana saldırmıyor da. Yani ben öneriyorum. Kim beni dinleyip taret alacak? Siz nesiniz öneriyorsunuz? Hiçbir şey. Bak basılı tutuyorum. Bir adam gördüğüm gibi spamlı bastım. Ben bak adamın üstüne getirmiyor muyum ya ben? Ben neden adama vuramıyorum ya? Ben adamın üstüne getirmedim mi yani mouse? Benim mouse adamın üstünde değil miydi? Adamlar geliyor. Kendime bir taş kılıç alayım. Ne bileyim bir şeyler. Bir ada tareti daha alayım. Allah kahretsin be. Oynayamıyorum ya. Şu bed varsa. Hele şu yeni kontrollerle hiç oynayamıyorum. Yeni kontrollerle oynamayacağım ya. Şey yapayım az. Yeni kontrolleri öğrenene kadar onunla video çekmeyeyim. Dokunma. Kamera açısı, bloklar. Kumanda kontrolleri kapa. Artık dokunduğum yere alıştığım gibi. Allah. Reis bana geliyor sıra. Ne yapmamı bekliyorsun yani ben? Merak ediyorum. Alışık olduğum gibi. Alışık olduğum gibi deyip direkt ölmem. Ben Bedwars genel olarak oynayamıyorum. Kendime biraz gün alayım. Gün versene. Kolay gelsin. Selam bro. Evet, öbür kontrollerle oynamadığım için artık eğilerek yol yapmaya devam. Let's go.
Adaya yetiştim ben. Şuraya bir yol yapacağım. 3000 kere ölmeye ne gerek var? Ben de bir yol yapacağım dedim. Şey de havalı olmasın. Allah Allah, yatak nerede? <laughs> Hiç belli olmuyor yatak nerede olduğu. Ben koyduklarım yeri belli etmedi ama şöyle iki tane koymuş, yanlar genişletilmiş. Yanlar ne işim var? Yanları genişletsen sadece. Ben yapacağım, sen sonra gideceğim, bütün elmasları alacağım. Bana da bir elmas kalmayacak. Bilmiyorum ben. Böyle adam. Hiç. Ben harbi diyorum, bu turdan sonra da Bedwars videosu çekmesem daha iyi gibi. Bedwars yeni hardcore falan çekmiş. Abi kasalım. Nerede? Elmas bir kırılması yok daha. Kapatayım. Olsun, yatağım. Yatak hala görünüyor. Oradaki adam benim buraya doğru geliyor. Gördüm. Ay kolum ağrıdı be. Zırhım var mı benim acaba? Tahmin ettiğim gibi. Artık altında geliyor. Kendime bir set çekeyim. Bam. Setliyim.
Türk yalnız aç kendini. Bence Türk yalnız Türk'e fazla. Burada gelen bir yabancı madde olduğunu değiştirmez ama bu. Yani yabancı yabancı. Yabancı madde. Yabancı madde tek. Bak bu taraf benim. Yani bütün kaynakları alıp ne yapacaktın? Ah. Yani şu an var ya bütün kaynakları aldın ya. Yendik var ya oyunu. Biz kazandık. Nerede? Ah. Alayım şunu. Al bütün kaynakları. Ben de alacağım. Bekle bekle. Ya ben de bütün kaynakları alacağım. Ateş topu alayım. Ateş topu işe yarar. Şuraya gidip biraz bekleyeyim de ada totemi alırım. Totemlerim taret. The hive. The hive man diyorum. Ah, 52. Ah. Olması böyle. Kaç adam geberdiğine göre. 3 tane ada totemimiz var bizim sanırım. Üçüncüsü olması lazım. Yok, bir tane mi aldım ben ada totemi? Bir tane almışım. Şuradan gelenlere karşı şuraya da bir tane ada totemi koyayım. Totem dedim yine ya taret. Ben en kötü Bedwars oyuncusu olabilirim. Evet. Arkadaşlar video burada bitmiştir. Bay bay.